Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlerle Overwatch iki oynuyoruz ve yanımda Tunan ve Furkan var.
Leon birazcık kararsız mı kaldı?
Yaz.
Yok.
Bakalım Leon ne seçecek?
Yine yenileceğiz ya.
Oo, yeni mi geldi?
Save the world? Game on!
Yo.
Var mıydı daha önce? Ha vardı vardı.
Why stop at making it here? I'm thinking.
Sen de var.
시작해볼까?
Savunacağız bunu ya.
Tamam savunalım, gelin olsun.
Öndeler gel.
Geri kaç, geri kaç. Geri kaç. Ya ben nasıl öldüm? Geliyorum.
Diving in.
Çok güzel savunduk vallahi.
Önce savunduk. Kime sıkacağımı şaşırdık. Ah!
Abi tek ben savaşıyorum resmen ya.
Aa çok ayıp. Biz de başka cephelerde savaşıyoruz abi.
Çok ayıp.
Bu tek cephe değil.
Aynen öyle. Tuna sen.
Üç kişi bir yerden, üç kişi bir yerden geliyor.
Aynen öyle. La oğlum ben nereye düştüm? Abi adam kafasına düşmüşüm ya. Ben de diyorum ne oldu bana, bak hele. Ölüş şeklime bak. Adam kafasına nasıl düşmeyi başardım ya.
Bayağı asist yaptım ya.
Abi bu nasıl vuruyor ya?
Hepsini çaldılar. Hepsini çaldılar.
Bu nasıl vuruyor ya?
Biri öldü.
Ya nasıl abi, vallahi anlamıyorum. Nasıl ya? Abi adamlar cidden birden geliyorlar. Ben hangisine sıkacağımı şaşırıyorum ya. Arkadan, önden, sağdan, soldan cidden saçmalığa bak.
Abi yardım edin. Tek başıma üç kişiyi aldım.
Biz ne yapıyoruz kardeş? Adam beni elektrikle çarpıyor. Can bastım, can bastım.
Öldü öldü iki kişi.
Lan oğlum oraya hoplatıyorlar.
Canım çok az ama.
Hadi lan, bu nasıl saniye? İki saniyede dolamadı ya. Hayır, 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 ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Kapana kısıldım.
Çok çok girmeyin onlara.
Kaçıyorum.
Ben öldüm geleceğim.
Kaçtım vallahi ben bir tık geriye.
Canınız yoksa gidin can arayın bak ölmeyin. Kritik üç dakika tutmamız lazım.
Hayır, bırak beni.
Geldiler hepsi.
Hepsi yığıldı.
Şu maymunu da aldık mı tamamdır.
Bir kişi kaldı.
Tamam, geliyorum.
Bir kişi daha var. Şeyi itiyor.
Hadi.
Geldim.
Öldü. Şeyi itiyordu.
Öldü maymun. Can lazım. Nerede bu melek?
Bir kişi daha geldi.
Allah Allah.
Abi bu ne önüme şey attı ya.
Öldü, öldü.
Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin.
Şunu alın, şunu alın. Can az, can az, şunu alın.
Öldü, öldü.
Aynen öldü. Tamam. Can, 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 can.
Bir kişi daha geldi.
Can. Aha buldum can.
Hadi bir buçuk dakika. Ölmeyin bak.
Aa! İçlerine kaçtım. Hadi lan, şu can ne zaman dolacak?
Öldürdüm.
Burada biri var. Oha, bastılar, bastılar. Abi gelip ultimi kullanacağım orada. Nerede lan onlar? Ya hadi hızlan ya.
elli saniye bak dayanın geliyorum öldüm. Ultim var.
Allah. Hadi. Öl artık. Allah. Hayır ya. Bunun nasıl ultisi var ya? Bu nasıl silah? Kaç kaldı Tuni? yirmi beş.
Yazıyor yirmi saniye.
Kanka geliyorum. Hadi hadi.
Bir kişi öldürdüm.
Abi az kaldı. Çok az kaldı. Hadi dayanın. Dayanın.
Öldü maymun da öldü.
Benim burada var biri. Uzatmaya gitti.
Öldü.
Hadi hadi ya.
Öldürdüm birini.
Alın lan o zaman hepiniz.
Öldü. Bitti. Çok şükür.
Oh be.
Oh.
Aa ne yapayım be ya? otuz iki tane adam öldürmüş.
Kimde bakalım oyun şeyi?
otuz iki tane öldürmüş.
Bakalım oyun
En iyi
Sana, sana
şeyi sizde mi?
hareket.
Bir durun. Arkadaşlar bir sonraki Overwatch videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.